Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Şahin Ulu. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere piezo yönteminden bahsedeceğim. Piezo yöntemi özellikle rinoplasti ameliyatlarında kemik şekillendirme amaçlı kullanılır ve ses dalgalarından yararlanarak bizlere istediğimiz şekilde kemiklere şekil vermeyi ve çevre dokulara zarar vermeden ameliyatı tamamlamamızı sağlar. Ameliyat sonrası morluklarımız daha az, ağrılarımız daha az olur ve dolayısıyla hastalarımız erken zamanda taburcu olurlar ve günlük hayatlarına kısa sürede dönüş yaparlar. Piezo yöntemi komplikasyonları azaltmakla beraber özellikle eğri burunlarda bize avantaj sağlamaktadır. Dolayısıyla çok eğri burunlarda istediğimiz şekilde kemiklerde rezeksiyon yaparak ve şekillendirme yaparak eğri burunları rahat bir şekilde düzeltebiliriz. Piezo yönteminde görüş alanı çok önemlidir. Özellikle dar alanlarda çalışırken çevre dokularda ısınmaya veya doku hasarına neden olabilir. Diğer önemli konu da piezo el aparatının çok sıkı tutulması veya kemik üzerine aşırı basınç uygulanmasıdır. Bu da piezonun etkinliğini ve kesme gücünü azaltmaktadır. Doğru hareket ise kemik üzerinde adeta kara kalemle çalışma yapar gibi kemik üzerinde gezdirerek hafif yumuşak hareketlerle kemiğin üzerinde istediğimiz şekli kolaylıkla elde edebiliriz. Piezo yönteminden kısaca bahsetmiş olduk. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.